Bismillahirrahmanirrahim. Ezan-ı Muhammediye hepimizin kulağına şu seslerle gelir. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Dört kere tekrar edilir. Aynı kelime, aynı cümle. Allahu Ekber. Allahu Ekber ne demektir? Allah en büyüktür. Allah en yücedir. Allah en azizdir. Allah'tan büyük yoktur. Her şeyin sahibi Allah'tır. Allahu Ekber bu demektir. Niye dört kere tekrar ediyor? Hani bir kere sana diyor ki Ali, Allahu Ekber. Belki anlamadın. Tekrar ediyor. Allahu Ekber. Belki gene anlamadın. Tekrar ediyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allah'ın birliğini, Allah'ın en büyük olduğunu dört kere inşallah ezan bize tekrar ediyor. Ondan sonra Eşhedü en la ilahe illallah, Eşhedü en la ilahe illallah iki kere tekrar ediyor. Şehadet ederim ki Allah'tan başka ilah yoktur. Her şeyin sahibi Allah'tır. Bizleri, sizleri, hepimizi yaratan Allah'tır. Bizleri rızıkla yediren, büyüten, bu hale getiren, şu an nefes alıp vermemizi sağlayan yine Allah'tır. Biz buna şehadet ediyoruz. Eşhedü en la ilahe illallah ezanda. Sonrasında Eşhedü enne Muhammeden Resulullah, Eşhedü enne Muhammeden Resulullah iki kere, değil mi? Ben şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın Resulüdür, Allah'ın elçisidir. Ben şehadet ederim ki Muhammed Allah'ın gönderdiği bizim için bir modeldir, bir rehberdir. Bunu da iki kere tekrar ediyor. Ondan sonra ne diyoruz? Hayya ales salah, hayya ales salah. Haydeyin namaza, haydeyin ibadete, haydeyin duaya, haydeyin Allah'a kulluğa. Ondan sonra iki kere daha tekrar ediyor. Hayya alel felah, hayya alel felah. Haydeyin kurtuluşa, haydeyin huzura, haydeyin İslam'a. Gençler, huzur, kurtuluş ancak İslam'dadır. Bunu da dedikten sonra tekrar ediyoruz. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah. Tekrar diyoruz ki Allah en büyüktür, Allah en büyüktür. Allah'tan başka ilah, otorite, güç sahibi yoktur. Biz ezanı